Merhaba. Şimdi Fizik Amfisi'ndeki Ankara Üniversitesi Formula takımının yaptığı, nasıl araçtı la bu?
Formula G takım.
Formula G takımının yaptığı özel arabanın içindeyiz.
Şoför.
Adı ise Hitit Güneşi.
Güneş. Şoför.
Şoför Bey'e gelelim. Evet şoför Bey.
Merhabalar efendim.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız? Nasıl bir duygu içinde olmak bu arabanın?
Çok çok zevkli.
Gerçekten değil mi?
Ne kadar geç de olsa saat gerçekten zevkli.
Ne kadar geç ki?
Şu kadar, ben şöyle göstereyim. Şu kadar geç.
Şu kadar. Evet.
Evet.
Saat 2 civarında herhalde sanırsam.
Yaklaşık olarak. Yaklaşık olarak.
Peki bu saatte burada olan biri var mı şu ana kadar? Yok herhalde.
Yok. Bir biz bir de cin.
Evet. Cin kim?
Cin. Şu lambayı olduğun zaman çıkan cin.
Ha. Cin var, bir de vodka var. Vodka.
Aa, o şişesi duruyor hala duruyor.
Şişesi duruyor.
<laughs> Şişesi duruyor evet.
Evet, uzo, vodka.
Uzo vodka şişesi duruyor.
Gerçekten çok güzel.
Evet kesinlikle.
Bu da güzel bir estantino.
Siz de oturmak ister misiniz direksiyona?
Yok canım, biz çok şeye oturduk şu ana kadar. Buna otursak ne olur, oturmasak ne olur.
Oh. Doğru diyorsun.
Rahat mı peki?
Doğru diyorsun. Rahat. Çok rahat.
Pedallar falan?
Özellikle bir sopa koymuşlar buraya.
Debriyaj?
Şey yapmak için, kontrol sağlamak için.
Evet.
Oldukça rahat.
Peki direksiyon nerede, onu çözemedik biz.
Direksiyon yok herhalde. Çünkü burada bir sopa var. Başka bir şey yok.
Sopadan başka bir şey yok.
Evet, pedal bir de sol tarafta bir pedal var.
Üstüne oturup zevk alıyorsunuz herhalde.
Herhalde bu sadece gitmeye tasarlanmış.
Sadece gitmek için.
Gitmek için tasarlanmış. Ha, bir de debriyaj var.
Durmuyor yani.
Evet, durmuyor.
Evet, gerçekten güzel.
Fren yok.
Vites.
Vites falan yok. Sadece gidiyor.
Vites yok.
Bir de debriyaj var.
Sadece gidiyor.
Evet.
Vitessiz nasıl gider ki ya bir araba acaba?
Herhangi bir fikrim yok. Çünkü tek pedalı var.
Tek pedalı var. O da güzel.
Evet, ben de daha yeni şoförüm. Bakacağız ilerleyen günlerde.
Demek ki saçma bir araba yapmışlar ya. Bu kadar hava atmaya gerek yokmuş.
Kesinlikle, kesinlikle. Atı zaten üzerinde Hitit güneşi.
Gerçekten Hitit Güneşi. Evet, Ankara'nın Hititlerden gelen.
Yani adından mebnet yok.
Evet. Burada bitirelim mi istiyorsanız videoyu?
Kapatabilirsin.
Tamam, kapatabiliriz.